Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere doğal sayıların basamak değerini anlatacağım.
sekiz yüz doksan bir sayısındaki rakamların basamak değerini bulurken ilk önce basamaklarını ayırıyoruz. bir birler basamağında, dokuz onlar basamağında, sekiz yüzler basamağında olacak şekilde. Daha sonra birler basamağına karşılık gelen bir ile biri çarpıp bir basamak değerini buluyoruz. Onlar basamağına karşılık gelen dokuz ile onu çarpıp doksan basamak değerini buluyoruz. Yüzler basamağına karşılık gelen sekiz ile yüzü çarpıp sekiz yüz basamak değerini buluyoruz. Diğer örneğimizde de aynı şekilde yapıyoruz. Basamaklarını ayırıyoruz. beş birler basamağında, iki onlar basamağında, dört yüzler basamağında olacak şekilde. Daha sonra birler basamağına karşılık gelen beş ile biri çarpıp beş basamak değerini buluyoruz. Onlar basamağına karşılık gelen iki ile onu çarpıp yirmi basamak değerini buluyoruz. Yüzler basamağına karşılık gelen dört ile yüzü çarpıp dört yüz basamak değerini buluyoruz.
Şimdi sorumuza geçelim. beş yüz altmış iki ve sekiz yüz yetmiş altı sayılarındaki aynı rakamların basamak değeri toplamı kaçtır? Sorumuzun cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.